Merhaba Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Oscar'ımızın bakımını yapacağız. Evet, Oscar çimler ıslak olduğu için üstümüzü birazcık çamur yaptı. Şimdi bugünkü bakımımızda ne var Masal? İç parazit ve dış parazitimiz var.
Evet.
Aylık olarak Oscar'ın iç parazit ve dış parazitlerini yapıyoruz. Şu an elimde e, Oscar'ın en sevdiği salam olduğu için Oscar o yüzden rahat durmuyor.
Evet.
Bakın böyle bir kudurukluk yapıyor gördüğünüz üzere. Şimdi o yüzden onu çok bekletmeden hapını verelim. Şimdi nasıl yapıyoruz Masal? Hapı salama sarıyoruz. Oscar onunla beraber hop yutuyor. Bu iç parazit içinde. Şimdi sıra dış parazitte. Dış parazitimizde ne?
Evet.
Bir damla. Ay düştü elimden.
Evet.
<laughs> Açamadım. Şimdi bunu da açalım.
Evet.
Bunu enseden damlatıyoruz. Enseden üç gün ellemiyoruz değil mi?
Enseyi, enseyi, en, evet.
Bir de yıkamıyoruz. Bunu da böyle yapalım. Ve Oscar'ımızın bakımı bitti. Oscar'ın ödülünü sen vermek ister misin Masal? Cebimde onun ödülü var.
Evet.
Vardı. Heh. Al bakalım.
Oscar'ı asmayı aslanı da verelim.
Evet, birazını da Aslan'a vereceğiz.
Önce bu.
Aslan da bizim sokak köpeğimiz.